Hoş geldiniz benim Zango videoma. Dün videoyu çekmiştim. Yukarıya kaldırmayı unutmuşum. Onun için yeni çekiyorum bu aynı videoyu. Tam benim dünen çektiğim analizin aynısını, bak aynı görüşü ama yüz birde bir aynı görüşü Ömer Fikret Şen'le yapmış. Atiba'ya benzetti oyuncuyu ama daha dinamik ve daha güçlü ve pas yönünde ve kısa paslarda bir üst kalite oyuncu olduğunu, Beşiktaş'ı bambaşka bir yere getirmesini ve şimdi onun videosuna baktım demen. Şimdi dediğim gibi onun düşüncelerini çalmıyorum. Bu düşünceler bende ne vardı? Adam çok güzel analiz yapıyor. Tam ben düşündüğümü aynısını söylüyor oyuncular üzerinde. Bir oyuncu üzerinde ne demişti? Ben 3-4 gün önce çekmiştim. Sonra o 2-3 gün sonra çekti. O benim videoma bakarak yaptığını düşünmüyorum. O düşüncede aynı bir oyuncu aynı analiz yapıyor. Adamın gücünü, hangi yönde daha iyi olduğunu, hangi yönde daha hatalı olduğunu hepsini çok güzel analiz ediyor. Helal olsun. Ama zaten en çok beğendiğim Beşiktaş spikerlerinde, analizlerinde o Ömer var. Ben gözümde çok temiz, iyi bir çocuk. Ya o dediği gibi ben gözümde adam güzel pas oynuyor, topu güzel tutuyor, topu güzel öğe doğru oynamasını biliyor. Adam tam Atiba gibi oyunun merkezinde defansın ve ofensif öğe doğru oyunun ortasında duran topları dağıtan, zamanı gelince bir gol atabilen, güzel pas, gol pası veren adam bu sene bildiğim gibi 35 maçta 6 gol atmıştı. Dün analizimde gördüğüm gibi. Ve 5 pas gol pasıydı. İki maçta kupada oynamıştı bildiğin gibi. Adam bayağı oyuncu. Adam Fik Ömer dediği gibi Fulham'e gitti. Sonra yine Neapel'e geldi. Adam gitti ama her gittiği takımda önemli bir oyuncuydu. Ve oyunlar değişti. Adamın performansı düşmedi. Adamın şanssızlığı hep başka antrenörler geldi. İlk başta onu oynatmak istemediler. Sonra adamın kalitesini gördüler. Adamı oynatmaya başladılar. Benim gözümde Beşiktaş onu alırsa süper olur. Ama bu fiyatta çok zor. Alması zor.